Merhabalar, sade pastane poğaçası yapıyorum. Burada iki yüz elli gram margarin var. E, dolapta olduğu için ben kolaylık olsun diye rendeledim. Daha pratik oluyor. bir çay bardağı sıvı yağ, iki tane yumurta beyazı sarıları üzerine, iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Burada da bir çay bardağı süt ve bir paket instant maya var. Bunları güzelce karıştıracağız. Malzemeleri güzelce karıştırdım. Un ekleyerek yoğurdum. Güzel bir hamur oldu. Şöyle yumuşak bir hamur oldu. Şimdi mayalandırmaya bırakıyoruz. iki yüz iki yüz elli derecelik fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Hepsini yumurta sarısını sürdüm. Üzerine çatalla şöyle çizikler atıyorum. Hamurum mayalandı. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakika mayalanmaya bırakmıştım. Mayalandı. Şöyle yuvarladım, şekil verdim. Şimdi üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Şöyle dokusunu da göstereyim size. Çok güzel. İçini de göstereyim. Hala duman üstünde. Evet, poğaçalar fırından çıktı. Şöyle göstereyim. Güzel de kızardılar.